Herkese merhaba. Bugün A S P nokta net'te veri tabanı işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Visual Studio'yu açıyoruz. Create'den bir proje oluşturuyoruz.
İhanet etme.
Projemizi Visual C Sharp altına, Web altına, Web Application seçiyoruz. Buraya veri tabanı şeklinde isim veriyorum. Lokasyona herhangi bir yer olabilir. Masa üstünde gösterebilirim şu şekilde. Başka hiçbir şey değiştirmeden OK tuşuna basıyoruz ve projeyi açıyoruz. Açılan proje default A S P X dosyası geldi. Default A S P X dosyasında design kısmına geçiyorum. Design kısmına Toolbox'tan şimdi kullanıcı yönetimi yapacağım için label bir kullanıcı adı alacağım. Şimdi şifre için gerekli olan nesneler atıyorum ve giriş için bir buton atıyorum. Bunları alt satıra geçirerek düzgün görünmesini sağlayabiliriz.
Ne oluyor lan? Hayır canım. altmış üç, elli altı. Çok olmuş lan.
Böyle biraz boşluk verelim.
seksen altı.
Label'ın text'inden değiştirelim.
Bu o ne? Ha, galibiyet on altı on sekiz. Beraberlik, mağlubiyet. dokuz sekiz. dokuz olsak geçiyoruz ha. <laughs>
Evet, bu şekilde tasarımımızı yapmış olalım.
Mağlubiyet.
Basit bir tasarım olsun. <clears throat> Şimdi kullanıcı yönetimi yapacağım için kullanıcıların bilgilerini, kullanıcı adını, şifresini tutacak bir veri tabanı oluşturmam gerekiyor. Bunu da Microsoft Office programında Access iki bin yediyi kullanarak yapacağım.
Geçiyoruz lan yakın.
Access iki bin yediyi açıyorum. Boş veri tabanı oluşturuyorum. Buraya bir isim vereceğim. Kısaca V T dedim. Oluşturacağım yer benim, e, projemin olduğu kısım klasör olacak. Klasörü açıyorum veri tabanından. AppData klasörü özel bir klasördü. Veri tabanlarının tutulduğu klasör. Bunu seçiyorum ve tamam tuşuna basıyorum. <clears throat> Ondan sonra oluştur tuşuna basarak veri tabanımız oluşmuş oluyor. Şimdi bir tablo oluşturacağız. Tabloya üye ismi vereceğim. Üye olarak İngilizce, tamamen İngilizce karakter kullanıyorum. Türkçe bir, e, harf yok gördüğünüz gibi. Kimlik, kullanıcı adı için kullanıcı alanı açtım. Bir de şifre alanı açıyorum. Hepsi metin olacak. Sayısal ve, e, harf olaraktan giriş yapabilecek. Yani alfanümerik giriş yapabilecek. Bunu da kaydediyorum ve Access programından çıkıyorum.
Şimdi oluşturduğum dosyayı e, projeme eklemem gerekiyor. Bunun için de AppData'ya sağ tıklıyorum. Add'den tekrar göstereyim. AppData klasörünü sağ tıklıyorum. Add'den Existing Item. Buradan da AppData klasöründeki oluşturduğum veri tabanını gösteriyorum. Bu şekilde veri tabanımız tanımlanmış oldu. Veri tabanına çift tıkladığım zaman e, bizim veri tabanımızı artık Visual Studio'dan da yönetebiliyoruz. Tables altındaki V tablosunu gördüm ve Retrieve Data'dan gerekli olan kayıtlarıma bakıyorum. Şu anda hiçbir kayıt yok. Yeni bir kayıt oluşturacağım. <clears throat> Bir kullanıcı adı verip şifre tanımlayacağım. Burada bir takılma söz konusu oluyor bu programda. Bunun için bunu kapatıp tekrar açmam gerekecek. Çünkü buradaki kimlik numarası son, kayıt olduktan sonra veriliyor ama güncellemiyor. O yüzden böyle bir sorun var. Şimdilik bu şekilde kaydımızı yaptık, şifremizi verdik ve kapattım. <clears throat> Şimdi veri tabanına bağlantı için giriş butonuna çift tıklayarak click olayına geçiş yapıyorum. Şimdi veri tabanı bağlantısı yapacağım. Bunun için bir kütüphane kullanıyorum. Bunun kütüphaneyi de yukarıdaki using ifadesinin altından devam ediyorum. System data altında O L E D B kütüphanesini kullanacağım. O yüzden bunu eklemesini yaptım. Şimdi artık bağlantıya geçebiliriz. O L E D B Connection bizim bağlantımızdır. Bağlantı nesnemizi oluşturuyoruz şu anda. Bağlantı nesnemizi oluşturduktan sonra connection string dediğimiz e, bağlantıyı yapacağımız bilgisayarımızın nereden tanımlı, nasıl tanımlı olduğunu göstereceğiz. Bağlantı için connection string bir te- string ifade, string olaraktan giriş yapıyorum. Önceden kopyaladığım kısmı, şu kısmı bu şekilde yazmamız gerekiyor. Sonra <clears throat> artı deyip artık data source kısmı, yani şu kısım bizim veri tabanımızın dosyasının olduğu yeri göstermemiz gerekiyor. Bunun için server map path fonksiyonu kullanacağım. Çünkü bu fonksiyonla bizim veri tabanı dosyamız neredeyse, yani tablo hangi klasördeyse oradan kendisi algılayacaktır. Buradan parametre olarak şu şekilde AppData altında AppData altında data şekli yazısı büyük harflerle bu şekilde veri tabanımızı yazmamız gerekiyor. Evet.
Adam adam harbiden adam.
Server map path bizim klasörümüzün hangi veri projemizin nerede olduğunu bakmaksızın dosyamızın yolunu gösteriyordur. Evet, aslında biz bunun yerine server map path yerine şu ifadeyi yazsak, yani C D users'ın altına veri sıfır bir desktop, bunu uzun uzun yazsak da olurdu. Ancak biz bunu her zaman nerede olduğunu bilemeyeceğimiz için bunu programın kendisine bırakıyoruz. Bunu da bu fonksiyon hallediyor. Uzun uzun o hale getiriyor.
Gümüşe. Oynadım ya.
Artık bağlantıyı açabiliriz. Bunun için de bağlantı nokta open metodunu kullanıyoruz. Bağlantıyı açtık. Bağlantıyı açtıktan sonra yapacağımız işlemlerden birincisi e, S Q L cümlesi oluşturup e, gerekli olan sorguyu yazmak. Bunun için de O L E D B command metodu e, sınıfından bir nesne üretiyorum. Şimdi buraya e, S Q L cümlemi yazacağım. Select yıldız from üye şeklinde ve bağlantımızı parametre olarak geçeceğiz ki o bağlantı üzerinden çalıştıracağım çünkü. Artık e, sorgumuzu yazdık. Gerekli olan listelemeyi yapacak. Sonuçta sonucu da alabilmemiz için O L E D B Data Reader sınıfından bir nesne üretiyorum. Bunu da komutun komutun execute reader fonksiyonuyla bağlıyorum. Artık okunan kayıtları döngü içerisinde teker teker almam gerekiyor. Bunun için de okuyucu nokta read fonksiyonu kullanıp bir while döngüsüne girmem gerekiyor. Şimdi artık bütün verilerimiz okunuyor. Bizim girdiğimiz kayıtlarla, yani textbox bir ile textbox bir bizim sayfamızdaki kullanıcıdan aldığımız metin kutusu ile okuyucudaki şu şekilde bakın giriyoruz. Array şeklinde dizi olaraktan kullanıcı olarak girmiştik alanın ismini veri tabanı tablomuzda. ToString'e eşit ise ve bu önemli, textbox iki nokta text eşittir aynı şekilde okuyucudaki şifre alanı hmm, yine string'e çevirmemiz gerekiyor. Eşit ise ne yapacak? Giriş başarılı değil mi? Yani kullanıcı adı, kullanıcı adı ve şifre uyuşuyor. Buraya gerekli olan kodu birazdan yazacağım. Değilse zaten döngüyü bitiriyor ve her şey şekilde bağlantıyı sonlandırıyoruz. Burada bu şekilde kapatmamız, açtıktan sonra da kapatmamız gerekiyor bağlantımızı. Şimdi ben sayfama eğer hatalı bir giriş varsa kullanıcı bilgilendirmesi açısından bir tane label atacağım. Rengini de kırmızı yaparsak en azından belirgin olacaktır. Şu kırmızıyı seçtim. Evet. Bunun visible özelliğini false yapacağım ki ekranda hemen görünmesin. Kullanıcı hata girdiği zaman, hatalı olduğu zaman görünsün istiyorum. Şimdi şu kısma bir şey yazacağım dedim. Buraya da uyuştuğu için bir session nesnesi oluşturuyoruz. Session'a Şu şekilde session yine aynı e, okuyucudaki gibi bir array dizi şeklinde yazıyorum. Kullanıcı bilgisi olarak da textbox bir text'i kaydediyorum. Şimdi burada döngü bittikten sonra da bir, evet, döngüyü de şurada sonlandırabiliriz bu şekilde break kullanarak. Yani gerek artık gerekli olan uyuşma sağlandığı için döngü kayıtlar içerisinde dönmesini bırakabilir. Yani çünkü mesela elli tane kayıt var ise beşinci kayıtta bulduysa geri kalan kırk beş kayıtı dönmesine gerek kalmayacaktır. O yüzden break'te çıkacak ve şu if deyimine düşecek. Burada diyeceğim ki session kullanıcı null ise, null demek boş. Yani eğer e, uyuşma olmadıysa null'dür değerler. Burada label, bizim label'ımız üçüncü label'da text, şu şekilde kullanıcı uyarıyoruz. Kullanıcı adı veya şifre hatalı girildi. Eğer şunu kapatmayı unuttum tabi. Eğer uyuşma varsa, yani şifreler doğru bir şekilde girildi yukarıda ise ne yapacak? Request response redirect. Response redirect o sayfaya yönlendirme işini yapıyor. Aynı sayfaya yönlendirsin. Sayfamız refresh olsun yani anlayacağınız. Evet. Şurada bir şey unuttuk. Label üçü visible özelliğini true'ya çekmeyi. Çünkü e, ekranda görünmesini sağlamamız lazım. Şimdi bunu yaptık. Yönlendirmeyi yaptık. İlk önce tasarım kısmına geçelim. Şu kısmın text modunu password'a çekelim ilk önce. Bunu unutmadan bunu yapalım. Evet. Şu kısma bakacağım. Response direct yaptı. True yaptı. Kullanıcı null ise dedik. Evet. Nerede hata yapıldı bakalım. Şöyle bir bakmaya çalışalım. Evet. Kodumuzda bir hata yok. Session açıldığı için e, sıkıntı oluşmuş. Bu şekilde e, bir daha deneyelim. Şu şekilde çalıştığımız kodları. Bakın hatalı giriyorum. Görüldüğü gibi kullanıcı adı şifre hatalı girildi. Doğru girildiği zaman herhangi bir e, uyarı yok. Ancak e, bizim istediğimiz de bu değil. Girildiği zaman oturum kapat şeklinde görünmesi lazım. O zaman bir buton atmamız lazım. Şuraya bir buton atalım. Hatta en üstte atalım bu butonu. Evet. Bu da oturumu kapat olacak. Oturumu kapat olacak ancak bunun görünürlüğü ilk başta false olacak. Yani görünmeyecek şekilde olacak. Kullanıcı giriş yaptığı zaman görünecek.
Evet. Şimdi label'ımız da burada duruyor. Oturumu kapattı duruyor. Evet. Şimdi kodumuza geçelim. Ee, page load kısmına kod ekleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Bakın, aynı oradaki session bilgisini kullanacağım yine. Session kullanıcı diyeceğim. Kullanıcı null ise, session kullanıcı null değil ise mutlaka bir session açılmış demektir. O yüzden label üç text merhaba şeklinde kullanıcı karşılasın. Merhaba kullanıcımız nereden alacağız? Tabii ki session'dan alacağız. Evet, kullanıcı dedik. Ve bunu string'e çevirmemiz gerekiyor. Ve gençler, e, buton ikimiz, buton iki. Evet, bu butonun iki ne yapacağız? Visible'ını true yapacağız ki kullanıcı giriş yaptığı zaman buradan bu butonu kullanarak çıkışına oturumunu kapatsın. Evet, bunu yaptıktan sonra evet bir şeyler daha yapmamız gerekiyor. Diğer kalan nesneleri label'lar, label'lar, label iki aynı şekilde visible'ını, görünürlüğünü kapatmam gerekiyor, değil mi? Evet. Bir de butonumuz vardı. O butonun da görünürlüğünü kapatırsak, yani giriş butonu var ya, onu da kapatıyorum. Bütün nesneleri neredeyse kapattım şimdi. Evet, çok güzel. Evet, çalıştıracağım şimdi. Giriş yapıyorum. Biraz hataları görmek için şöyle göreyim diye. Evet, şimdi kullanıcı adımı, gerçek kullanıcı adımı giriş yaptım. Görüldüğü gibi girişimiz çok güzel bir şekilde çalıştı. Oturumu kapattığım zaman bir e, hata, bir sorun vermedi. Biz bir şey unuttuk. Label text üçün e, görünürlüğünü true yapmayı unuttum. O yüzden oradaki merhaba karşılaması görünmedi. Text değil tabii ki, visible. Pardon, false değil, true değil mi? Görünürlüğünü sağlayacağız. Evet. Evet, bu şekilde. Evet, görüldüğü gibi oturumu kapata basınca bir şey çalışmıyor. Bununla e, kodunu yazarsak onu da artık çalıştığını göreceğiz. Session abandon dediğimiz zaman gençler, gerekli olan kodumuz çalışacaktır. Bunu en son bir refresh, yani yönlendirme yaparsak bu sayfamıza Artık işlemimiz bitecektir. Şimdi giriş yapıyorum tekrar. Ve oturuma kapata basıyorum. Görüldüğü gibi sayfamız tekrar oturum kapatılmış. Kullanıcı adı şifre isteyen yere gelmiş oldu.